Türkiye'de kariyerini ilerletirken aile kurmak bir delilik mi? Bu videoda bunu irdeleyeceğim. Diyelim ki yirmi beş otuz beş yaş arasında bir gençsin ve aile kurmak istiyorsun. Sevdiğin birisi var. Onunla birlikte hayatını birleştirdin. Bir tane de çocuk yapayım diyorsun. Şimdi ikinizin de çalıştığı durumda bu çocuğa birisinin bakması gerekiyor. Aylık en az elli bin gitti. Sadece birisinin bakması için bak. Geri kalan hiçbir masraf katmıyor. Çocuk büyüdü. Anaokuluna yazdırayım diyorsun. Şimdi en iyileri herhalde o koçmuş. bir nokta yedi milyon T L. Tamam, bu şaka gibi bir ücret, ödeyemezsin zaten ama ortalama güzel bir anaokulu şu an İstanbul'da yedi yüz bin liraya falan patlıyor sana. Hatta belki sekiz yüz de diyebiliriz. Çocuk liseye geçti. bir milyon şu anda. Böyle Fransızlar, Alman kolejleri falan filan. Amerikanlar bir buçuğa yaklaşıyor. Çocuk üniversiteye geçti. Koç falan bir milyon. Sabancı bir nokta bir milyon. Özyeğin sekiz yüz dokuz bir milyon. Ve şeyden hariç ha bu arada yani. Küçücük konaklayacak falan filan. Şimdi sen bu yaşlarda Türkiye'de hayatını birleştirsen ve aile kursan diyelim ki yüz elli yüz elli kazanıyorsun. üç yüz bin lira eşinle beraber yirmi sekiz yaşında ol. Çok iyi global şirketlerde çalışıyorsun. Bak bu arada altmış altmış yüz yirmi kazanan durumlar. Yani bana bazen diyorlar niye onları da incelemiyorsun? Ben bunları anlatıyorum. Bunlara bile kötü olduğunu anlatıyorum ki. Yani diğerleri zaten otomatik kötü oluyor. Çünkü on, onları anlatıp da zaten altmış altmışta hayat geçindirmek çok zordur desem. O zaman şunu düşünsen, acaba daha fazla kazanarak mümkün mü? Ama ben de sana diyorum ki daha fazla kazanarak bile olmuyor. Bak çok kötü bir durum var ortada ekonomik olarak. O yüzden daha düşük gelirler de zaten benim dediklerim hayli hayli geçerli oluyor. Yani çocuğu yaptın, işte doğdu. Diyelim ki özel hastanedesin. Herhalde temizinden bir yüz elli binin gitti yani. Diyelim ki tam ama tasarruflusun, devlet hastanesine güveniyorsun. İyi bir devlet hastanesinde yaptın doğumunu. Doğdu şimdi yüz elli yüz elli kazanıyorsun. Zaten kariyer olarak yükselmeye de çalıştığın için çok çalışıyorsun değil mi? Yani her gün dokuz altı fix çalışıyorsun. Birçok gün akşamları da çalışıyorsun. Hafta sonu iş geliyor, mailine bakıyorsun. İki tane telefonun var. Birisi iş telefonu. Psikolojik olarak zaten çok yoğunsun. Bir de bunun üstüne eşin de istifa edemez yani çocuk yapınca. Yani gerek e, kadın gerek erkek ikisinden birisi istifa edemez çocuğa bakmak için değil mi? Çünkü bu durumda maaş geliri çok düştüğü için çocuğun iyi bir hayat yaşamasına ulaşmanı zorlaştırıyorsun. Ona iyi eğitim veremiyorsun büyük çok ihtimalle. Şimdi sen bu çocuğu dolayısıyla bakıcı olması gerekiyor. Yani gerek part time gerek full time sağlam bir masrafı var. Bir kreşe yazdırdın dördüncü sınıfta, hop aylık kırk bin lira gitti. Servisi de var, elli bin lira gitti. Yani sen kazanıyordun çok yüksek para, elli bin lira. Şimdi bu çocuk ilkokula geldi, hop sekiz yüz bin lira. on ay ödeyeceksin, seksen seksen ödeyeceksin bunu. E çocuğun iyi bir muhitte yaşaması lazım. Etiler'de, Kadıköy'de, Beşiktaş'ta, Sarıyer'de. Kiran zaten altmış bin fix yani en az. Ev masrafın yetmiş seksen. E iyi beslenmesi lazım bu çocuğun. Mutfak masrafın kırk otuz. Büyüyor şimdi. Bunun basket kursu var, aylık on beş bin lira. Basket kursuna götürdün geldin. Benzinin ekstradan beş bin lira tuttu. Bunun işte çocukta acaba her şeye ilgisi var mı? Denemen lazım. Piyanoya yazdırdın on beş yirmi bin lira. Kemana yazdırdın yirmi bin lira. Şuna yazdırdın yirmi bin lira. Bu arada gerçekten böyle bu fiyatlar. Antalya'da bile fiyatlar böyle en, dan, en dandik demeyeyim de yani en böyle ucuz olması gereken şey bile on beş bin liradan başlıyor. E sen yüksek kazanıyor gibi gözüküyorsun ama çocuğun büyüdükçe masrafları da artıyor. İlkokula gidiyor, kırtasiye masrafı otuz bin lira. Çocuğun okuluna aylık doksan bin lira ödüyorsun. Liseye geçiyor. Hadi biraz iyi bir eğitim alsın, Fransız lisesine göndereyim işte, Saint Michel olsun, işte daha zeki Saint Joseph olsun. E, çocuk hani Galatasaray Lisesi'ni kazanamamış mesela, işte iyi bir fen lisesini kazanamamış. Çocuğunu iyi bir yere göndermeye çalışıyorsun. Bu sefer ne oluyor? Masrafın uçuyor. bir nokta bir aylık ne kadar yani on ayda yüz on yüz on ödüyorsun. Bunun üstüne servisi var. Bunun üstüne çocuk oralarda okuyunca yurt dışı gezisi var. Yılda en az iki yüz bin lirası gitti. İşte servise biniyor, yemek yiyor falan filan. Çocuğa bence şu anda lisede bir buçuk milyon masraf yapıyor.
İyi yer, iyi, o iyi liselerde okuyan insanlar yapmak da zorundasın. Yani sen de çocuğunu en iyi yerlere göndermeye çalışacaksın. Yoksa gönderemiyorsun. Yani paran yoksa da birçok insan gönderemiyor tabii. Şimdi o yüzden kariyerle aile bence aynı anda gitmiyor şu anda Türkiye'de. Bu bir delilik mi? Bence şu an deliliğe yaklaştı. Çünkü nasıl oldu anlamadım ama fiyatlar dolar cinsinden Avrupa'dan ve Kuzey Amerika'dan bile daha fazla. Yani şu anda mesela McGill Üniversitesi ile İstanbul'daki bir Fransız lisesi aynı para aşağı yukarı. Hatta işte Koç Üniversitesi ve Özyeğin mesela şeyden Koç'la Sabancı McGill Üniversitesi'nden daha pahalı. Ki yani bu yurt yabancılara fiyatları. Buranın yerli öğrencilerinin McGill için ödediği para Koç Üniversitesi'nin onda birinden bile daha az neredeyse. Örneği şöyle vereyim. Koç bir nokta bir milyon, McGill Üniversitesi'nden dört bin dolar falan ödüyorlar. yirmi sekize çarpın yüz on bin T L ödüyorlar. O da bir nokta bir milyon on katı. Çocuğun bütün anaokulu, kreş, ilkokul, ortaokul, lisesi burada şu an mesela Kanada'da ücretsiz. Üniversitesi bedavaya çok yakın fiyatlara okuyorlar. Hatta bazı üniversiteler böyle üç yüz dört yüz dolar ödüyorsun, okuyorsun. Mesela UDEM burada, Montreal Üniversitesi. McGill'e falan gittin ya da Toronto'dasın, sen Ontario'da oturuyorsun, Üniversite Toronto'ya gittin, iki bin dolar, üç bin, dört bin dolar ödüyorsun. Yıllık bu arada, aylık değil. Yani yıl, aylığı bile şeyden daha, nasıl diyeyim, Koç Üniversitesi'nin aylık parası buranın yıllık parasından çok daha fazla yapıyor. Ki üstüne Zekeriya Köy'de oturacak çocuğa bir de kira vereceksin falan filan. Burada bir de devlet şunu da yapıyor. Çocuklara kredi de veriyor yani geri ödemeli falan. Hani al bununla sen geçin, sonra düşük faizle yavaş yavaş ödersin. Çocuğun burada kreşinden, ilkokulundan lisesine kadar çok kaliteli bir eğitim oluyor. Çok yüksek bir eğitim şeyi var ve sıfır lira. Yani çocukların bir sürü ilgi alanlarına yönelik her şeyi yaptırıyorlar. Her şey ücretsiz. Ona götür, buna götür, şuna götür. Bir sürü destek. Okullarda sınıf kalitesi, öğretmen kalitesi çok yüksek. Öğretmenler mutlu. Tabii ki sorunlar var ama yani genel olarak mutlular ve sıfır lira masrafın var. Yani sen İstanbul'dakinin yarısı bile kazansan gerçekten burada daha rahat yaşarsın. Çocuğun daha iyi bir ve bence şu anda birçok insanın yurt dışında kalıp da Türkiye'ye dönmeme sebebi de bu. Yani burada ben Kanada'da görüyorum, Avrupa'da da, İngiltere'de de onları çok görüyoruz. Amerika'da da çok görüyoruz aslında. Sonuçta ilkokul falan güzel bir şekilde eğitim ücretsiz oluyor orada da. Yani şu an dönsen Türkiye'ye aylık yüz bin lira fix çocuk masrafın var. üç çocuğun varsa yandın üç yüz bin lira iyi yerlerde okuyacaksın. Aynı kalitedeki bir eğitimi daha iyi mahallelerde, daha iyi şartlarda verdiriyorsun yurt dışına ve bedava. İnanılmaz yani. Vergisi çok falan da değil. Aynı Türkiye'yle yaklaşık olarak benzeri vergiler ödüyorsun. Yani yüzde beş fazladır, yüzde on fazladır. Sizi kırmayayım yani. Hadi yüzde yirmi fazla olsun siz istiyorsanız. Yani çocuğun Beşiktaş'ta da olsa, Sarıyer'de de olsa güvensiz ortamlarda oturacak. İzole yaşatmaya çalışacaksın. Dışarıya çok salmayacaksın. Serviste eve gidecek, gelecek. Sokağı göremeyecek. Sokağı, parkı, mahallesindeki parkı çok tanıyamayacak. Sürekli olarak bir dikkat halinde olacaksın. Seni de yoracak psikolojik olarak. Bunun karşılığında burada çocuklar okula otobüste gidiyorlar. Küçük çocuklar yani böyle nasıl diyeyim üçe dörde giden çocuklar otobüste gidiyor. Servis devlet okulunda ücretsiz. Bütün dersleri yüksek kalitede iyi veriliyor. Gerçekten çok güzel eğitimler. Sonra lisesi ücretsiz. Sonra işte S C P ücretsiz. Sonra üniversitesi ücretsiz. Çocuğa yani sıfır lira harcıyorsun neredeyse. Üniversite harcayacağı para içinde kredi çekiyor falan çocuk. Gidiyor üniversitede çalışıyor, işte bin dolar, bin iki yüz dolar kazanıyor. Sağlık da tamamen ücretsiz. Şimdi yani bir çocuğu alıp üniversite mezunu haline getirmenin maliyeti aşağı yukarı on sekiz sene okuyor desek şu anın parasıyla beş yüz bin Amerikan doları falan yapıyor. on sekiz on dokuz milyon dolar. Muhtemelen fazladır da beş yüz bin Amerikan doları yapıyor. Niye insanlar Türkiye'ye dönmüyor? Yani bunun cevabı bu. Aynı çocuk burada kalırsa aynı eğitim bile demeyeceğim. Çok daha iyi bir eğitim. Çünkü sonuçta Türkiye'deki en iyi üniversitenin bile sıralaması iki yüz elli üç yüz iken burada gönderdiğim McGill ya da Toronto Üniversitesi'nin sıralaması ilk yirmide onda falan oluyor. beş yüz bin dolar cebine kalıyor. Çocuğun daha iyi vizyona sahip. Sonuçta daha mix, daha şey bir yerlerde. Tam burada da belki bir daha böyle hani yani bir Fra- Türkiye'deki Fransız lisesinin o izole, izole ortamı belki yoktur. Herkesin anne babası çok iyi işler yapıyor falan. Ama ona yakın ortamlarda çok daha farklı kültürlerle bir arada çok daha iyi hocalardan eğitim alıp çok daha iyi üniversitelere gidip üstüne beş yüz bin dolarına cebinde kalıyor. Türkiye'de ne kadar iyi kazanırsan kazan. Yani böyle çok yüksek kazananlar hariç. Maaşlı olarak bir işlere girip işte management'ta ya da mühendislikte çalışıyorsan alacağın para eşinle beraber yüz yirmi yüz yirmi iki yüz kırk ise bunun yarısını çocuğuna vermektense adam diyor ki ya biz birçok şeyi göze alalım. Gerekirse kariyerimizde birkaç yıl geriye düşelim. Gerekirse ailemizden uzak duralım. Yani uzak kalmaya şey yapalım yani. Dayanalım. Ama gidip orada aynı maaşları alalım. Çocuğumuza hiç şey yapmayalım. Daha iyi bir eğitim verelim. İki çocuğun, üç çocuğun varsa, dört çocuğun varsa ya asıl çılgın olan şey bir de üstüne yani çocuk desteği veriyor. Yani Türkiye'de böyle iki yüz üç yüz T L veriyorlar herhalde ama bir de böyle işte beş yüz altı yüz dolar. Tam çok bir para değil ama yani çocuğa harcayabileceğin bütün masrafı devlet neredeyse üstleniyor. Çok yüksek kalite eğitim, üstüne bir de para, çocuğun ilgi alanlarını neyse onu öğrenebiliyorsun ve dünyanın en iyi üniversitelerinde ücretsiz okuyabiliyor. Ücretsiz yakın fiyatlarla. O yüzden yani video başında da söylediğim gibi şu an Türkiye'de bence kariyerini ilerletmekle aynı anda bir aile kurmak, bir arada yapmak bunu bir delilik yani şey oldu yani böyle çok zor. Birinden fedakarlık yapman gerekiyor. Ya çocuğunu kötü şartlarda okutacaksın ya da en iyi yerlere gelmesini istiyorsan çocuğunun, ki herkes çocuğunun en iyi yerlere gelmesini ister, hayvan gibi masraf yapacaksın. Kazandığın tamamını vereceksin. Dolar cinsinden çok yüksek kazanıyorsan da İstanbul'da böyle okul, kreş, servis masrafları dolar cinsinden global seviyeye geçti yani. Gerçekten şu an Avrupa'dan, İngiltere'den, Kanada'dan daha pahalı. Amerika ile falan yarışıyor yani. Yani şu anda Koç Üniversitesi'nin otuz bin, otuz beş bin dolar olması çok garip geliyor bana. Çünkü Amerika'da böyle altmış beş, yetmiş, seksen bin dolar olan üniversiteler çoğunlukla ortalama öğrencilerin ödediği paralar yirmi beş otuz bin dolar. Yani hemen hemen herkese belli bir seviyede burs veriliyor. Dolayısıyla dünyanın en pahalı üniversiteleriyle benzeri seviyelerde olması Özyeğin Üniversitesi'nin Sabancı'nı anlamıyorum. Yani tabii ki onların hani açıklaması vardır buna, bir şeyler vardır ama bana saçma geliyor. Buraya gelip çocuğunun çok daha ücretsiz okutabiliyorken daha iyi bir eğitimi daha ücretsiz okutuyorsun. Daha güvenli ortamda büyüyor. Üstüne bir de burada vatandaş oluyor uzun vadede kaldığında işte o gerekli şeyleri yaparsan. Yani Türkiye'de şu an aile kurmanın ve çocuk büyütmenin, zengin değilsen, çok potansiyelli bir işin yoksa, kendi işinin patronu değilsen delilik oldu. Bana biraz aşikar gibi geliyor. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Yani sadece ben böyle düşünmüyorum. Bence birçok insan böyle düşünüyor. Yurt dışında kalan insanların önemli bir kısmı da özellikle böyle otuz beş yaşında, böyle beş yaşında çocuğu olan insanların benim gördüğüm kadarıyla temel kalma sebebi bu. Yani o insanlar salak değiller. Yani tabii ki herkes sahilleri özlüyor. İşte yazın tatile Antalya'ya gitmeyi falan özlüyor. İstanbul'un o kültürünü özlüyor. Arkadaşlarının ailesini özlüyor. Tabii ki özlüyor. Ama şimdi gidin de Saint Joseph Lisesi'ne aylık yüz bin T L, üzerine servis yirmi bin T L, üzerine çocuğa yirmi bin, otuz bin T L'de harçlık ver, yüz elli bin T L. E şimdi bunu karşılamak zor. Çok iyi işlerde çalışabilirsin. İşte World Bank'te çalış, işte En iyi hukuk bürosuna çalış, en iyi oyun şirketine çalış. iki yüz iki yüz al, dört yüz, yarısını çocuğa veriyorsun. Kalan yarısı da çocuğu iyi bir muhitte okutmak için kiraya falan veriyorsun. Ki bu dediğim çok yüksek kazanç yani. Karı koca iki yüz iki yüz dört yüz kazanan çok az insan var. Bir, yani gerçekçi olursak yüz yüz iyi kazanan insanlar şu an yüz yüz iki yüz kazanıyor. Çocuğuna verdikten sonra maalesef cebine hiç para kalmaz. Uzun vadede bu masraf yapmanın çok anlamı var mı? Bilmiyorum. Çok emin değilim. Çok yüksek kazanıyorsun. Aylık bir milyon dolar kazanıyorsundur. Seni hiç ilgilendirmez. O zaman zaten bu videoyu da izlemene de gerek yoktur. Çocuğunu da gönder. Türkiye'de en iyi yerlerde okut. Ailesiyle beraber, kendi şehrinde, kültürle beraber büyüsün. Ama sen kazanç odaklı ve işte survive etmeye çalışan birisiysen, ev almaya çalışan, çocuğunu iyi yerlerde o şekilde ucucunu okutmaya çalışan birisiysen, şu anda benim gördüğüm kadarıyla Türkiye'de bunu yapmak ve bir aile kurmak delilik. Yurt dışında bunu yapmaksa çok daha kolay. Umarım ileride Türkiye'de böyle çocukların, insanların çocuklarını okutmak için gönül rahatlığıyla çocukları okullara gönderebileceği ve ücretsiz bir şekilde bu hizmeti alabileceğimiz bir ülke olur. Hak ediyoruz bence. Herkes hak ediyor. Değerli Turizm bugün Montreal, Kanada'dan bu konuyu sundu. Böyle birazcık şey yani, bu üzücü, üzüldüğüm bir konu yani. Umarım düzelir. İyi seyirler.